Arkadaşlar merhaba. 6. HTML dersimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde size bir ödev vermiştim. Buradaki çıktı ekranını istemiştim sizden. Yapabildiniz mi? Güzel, yaptık dediğinizi duyar gibiyim. Yapamadıysanız da sorun yok. Şimdi bir bakalım nasıl yapacağız bunu. Şöyle kapatayım, şurayı açayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şuradan alayım. 3 üzeri 2 artı 4 üzeri 2 eşittir 9 artı 16 eşittir 25. Şimdi öncelikle P etiketiyle başlamışız arkadaşlar buradan. P'nin içine öncelikle bir 3 almışız. Sonra sup yani üst simge etiketini almışız. Ona da 2'yi koymuşuz arkadaşlar. 3 üzeri 2 olmuş. Sonra bu zaten otomatikman kapanan bir etiket. Diğer etiketler gibi. Artıyı koymuşuz araya. Artı hangi etiketin içinde arkadaşlar sizce? P dediğinizi duyar gibiyim. Evet, P etiketinin arasında bu arkadaşlar. Çünkü sup etiketi kapanmış. P etiketiyle devam ediyor. Oraya da artı 4'ü koymuşuz. Bakın. Sonra tekrar bir sup almışız. Yine üst simge almak için. Yine 2'yi koymuşuz. Ve o etiket zaten otomatikman kapanmış. Gerisi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere eşittir 9 artı 16 eşittir 25. Bu yine P etiketinin içerisinde. Bu şekilde yapacaktınız. Devam edelim. Altta Pisagor teoremi vardı. A üzeri 2, A kare artı B kare eşittir C kare. Bu da yine aynı şekilde P etiketini almışız. Öncelikle bir A koymuşuz içine. Sonra iç içe yukarıda yaptığımız gibi etiketleri geçirmişiz. Yine sup etiketini almışız. 2'yi koymuşuz arasına ve üst simge olarak 2 gelmiş burada görmüş olduğunuz gibi. Sonra o kapanmış. Artı B. Artı B hangi etiketin içinde sizce? P etiketinin içinde arkadaşlar. Yine bir sup açmışız ve içine 2'yi koymuşuz. Üzeri 2 yapmışız. Eşittir C demişiz ve yine bir sup'a ihtiyacımız vardı burada. O bir tane daha açmışız. Onun arasına da 2'yi koymuşuz arkadaşlar. Bu böyle yapılacaktı. Devam ettiğimizde ne görüyoruz burada? İzotop gösterimini vermiştim size. Onu da nasıl yapmışız bakalım. Yine öncelikle bir P etiketi açıyoruz. P etiketinden sup etiketiyle devam ediyoruz. Sup 14. Bu da arkadaşlar bize yukarıda olduğu gibi üst simgeyi veriyor. 14'ü üste yazmışız. Sonrasında C'yi almışız. C hangi etiketin içinde sizce? Evet, P dediğinizi duyar gibiyim. P'nin içinde C arkadaşlar. Daha sonrasında yine bir sup'la devam etmişiz. 6'yı almışız ama bu burada görmüş olduğunuz sup değil. Bu B ile yazılan alt simge arkadaşlar. Buna da 6'yı eklemişiz. Görmüş olduğunuz üzere burada 6 alt simge olarak verilmiş. Daha sonrasında yemek listesi İki nokta salata kelimesini burada üzerini çizmişiz. Bunu nasıl yapmışız arkadaşlar? Yine bir P etiketi açmışız. Yemek listesi çift nokta. Daha sonrasında del etiketiyle, del tagıyla yapmışız arkadaşlar. Yani üstü çizili göstermek istediğimiz kelimeleri del tagıyla, del etiketiyle yapıyoruz. Bunun arasına yazıyoruz. Salatanın üzeri çizilmiş ve yine P etiketinden devam etmişiz. Buraya da pizzayı yazmışız arkadaşlar. Ödevimiz bu kadardı. Şimdi dersimize devam edelim. Arkadaşlar, dersimize geçelim. Bu dersimizde size HR etiketini ve center etiketini öğreteceğim. Öncelikle bakın, body etiketimizin arası boş ve çıktı ekranımız da boş. Biz her zaman satırlarımızı nereye yazıyoruz? Body tagının, body etiketlerinin arasına yazıyoruz. Şimdi dolduralım bakalım ekranımızı. Bir üst başlık açalım. Onu da neyle yapıyorduk? H1 ile yapıyorduk. H1. Evet, ne diyelim buraya? Web'in temel dilleri diyelim ve en büyük başlığımız, en üstteki başlığımız bu olsun. Hemen bir alt başlık açalım. Onu da bir tık daha küçük yazalım. H3 bunun için biçilmiş kaftan. H3'ü alalım. H3'ün arasına da HTML'i yazalım. Sonra açıklamasını da yapalım. Bunu da P etiketlerinin arasına yapalım arkadaşlar. Ne diyeceğiz? HTML web sayfalarının yapısını oluşturan temel işaretleme dilidir diyelim. Güzel bir açıklama oldu. Ve aşağı inelim. Bir alt başlık daha açalım. Neyle yapıyorduk? Yine H3 ile yapalım. Buraya da CSS diyelim. Ve bunun da açıklamasını yapalım arkadaşlar. P etiketinin arasına yazalım. CSS web sayfalarının görsel tasarımını ve düzenini belirlemek diyelim. Belirlemek için kullanılır. Kullanılır. Evet. Yine güzel bir açıklama oldu. Bir de JavaScript'i alalım. JavaScript diyelim. Pardon. Şöyle kapatalım. Evet. Bunun da açıklamasını yazalım. JavaScript Web sayfalarına etkileşim diyelim. Etkileşim ve dinamizm diyelim. Dinamizm kazandıran programlama dilidir. Evet. Güzel bir açıklama oldu yine. Şimdi arkadaşlar, ekranımızı görüyoruz sağ tarafta. Ama ben bunu biraz daha düzenlemek istiyorum. Bir iki şey katacağım buna. Ne katacağım? Öncelikle HR etiketi. Arkadaşlar, HR etiketinin işlevi bulunduğu satıra bir çizgi çekmektir. Satır boyunca. Şimdi onu nereye çeksek daha güzel olur sizce? Bu dilleri birbirinden ayırırsak daha hoş durmaz mı? Bence öyle durur. Şimdi ilk HTML'i CSS'ten bir ayıralım. Şuraya da yazabilirsiniz arkadaşlar. Satır sonuna da yazabilirsiniz. Yine aynı çıktıyı verir size. Bu bir aşağı inip HR de yazabilirsiniz. Yine aynı çıktıyı verir size arkadaşlar. Yani o araya yazdığınız sürece o oradaki satıra bir çizgi çekecek. Şimdi CSS'i de JavaScript'ten ayıralım. Onun için de yine aşağı yazalım olmazsa şuraya. HR. Evet, bir çizgi daha çekti. Bakın, görmüş olduğunuz gibi önce HTML başlığını atmışız. Açıklamasını yapmışız. CSS başlığını atmışız. Onun da açıklamasını yapmışız. Ve en altta da JavaScript'in açıklamasını yapmışız. Şimdi bir şey daha göstermek istiyorum size. O da mesela şu en üstteki başlık, web'in temel dilleri. Arkadaşlar, ben bunu sol tarafta değil de ortada istiyorum. Bunu nasıl sağlayacağım? Arkadaşlar, H1 etiketini ya da hangi etiket varsa orada onu center etiketinin arasına almam gerekiyor. Şimdi bakın, nerede web'in temel dilleri bulalım. Şurada H1 etiketinin içinde. Ben buraya geliyorum. Center yazıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz bütün H1 etiketini ve içine yazdığım cümleyi alıyorum ve center etiketlerinin arasına koyuyorum. Bakın, görmüş olduğunuz gibi çıktı da ortaya geldi. Web'in temel dilleri yazısı. Evet. Fazla uzatmak istemiyorum. Bu dersimizde iki tag gördük. İki etiket. Biri HR etiketi. Satır boyunca bir çizgi çekiyordu. Bir de center etiketi. Bu da yazmış olduğumuz paragrafı ya da başlığı, her neyse o, onu sayfanın ortasına alıyordu. Evet arkadaşlar, bu dersi burada bitiriyorum. Sağlıcakla kalın, HTML'le kalın.